Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz demişti Atatürk dün, yani yirmi sekiz Ekim'de ve bundan yüz yıl önce. Bugün ise yani yirmi dokuz Ekim tarihinde Cumhuriyet ilan edildi. Öncelikle hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileğimle kutlarım. Böyle kutlu bir günde sizlerle siyaset yapmak istemezdim fakat Atatürk'ün adını unutturmaya çalışanlar sağ olsun, onlara tepki göstermekten alıkoyamıyorum kendimi. Öncelikle kendisini sevin sevmeyin fark etmez. Sonuç olarak böyle bir coğrafyada onun sayesinde rahatız ve yine onun sayesinde bu coğrafyada etrafımız savaşlarla doluyken biz barış ve huzur içerisinde yaşayabiliyoruz. Ve yine onun sayesinde Türkiye laik bir ülke. Bu yüzden de bu ülke için yaptıkları şeyleri inkar etmezsiniz diye düşünüyorum. Fakat görünen o ki ülkenin cumhurbaşkanı bunun aksini düşünüyor. Ve bu yüzden de Türkiye'nin gündemi şu an sadece Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olması gerekirken maalesef ki gündem bizi ilgilendirmeyen konularla dolu. Evet, Filistin'de olan şeylere ben de üzülüyorum. Ancak kabul etseniz de etmeseniz de bu milli bir olay değil. Bu yüzden de üç gün milli yas ilan edilmesi doğru bir şey değildi. Biz depremde yüz bine yakın vatandaşımızı kaybettiğimizde onlar bizim için milli yas ilan etti mi? Hayır. Çünkü bu onlar için milli bir olay değildi. Filistin halkına destek verilsin, yiyecek ve su gönderilsin, eyvallah, bunda hiçbir sorun yok. Ama milli yas ilan etmek ve bu olayları bahane ederek T R T'deki Cumhuriyet kutlamalarını iptal etmek veya ertelemek kesinlikle doğru bir hamle değildi. Ki zaten T R T'de Cumhuriyet kutlamaları ertelendikten sonra bir de utanmadan eğlence programları yayınlamaya başladılar. E hani siz yas tutuyordunuz? Yasınızı böyle mi tutuyorsunuz? Her şeyi geçtim de en ayar olduğum şey şu mitingti. yirmi sekiz Ekim tarihinde, yani Cumhuriyet ilan edilmeden bir gün öncesi, neden Türkiye'nin Cumhurbaşkanı bununla alakalı bir miting düzenlemek yerine bizi ilgilendirmeyen bir konu hakkında miting düzenledi? Ben bunu anlamıyorum. Bakın dostlar, eğri oturalım doğru konuşalım. Filistin'de olanlara biz de üzülüyoruz. Evet, fakat yapabileceğimiz çok da bir şey yok. Yani bu ülke bir savaşı kaldıramaz. Yani masumlar ölüyor diye biz kendi vatandaşlarımızı, kendi askerlerimizi bunun için riske atamayız. Böyle bir şey yok. Bu yüzden de Erdoğan'ın Filistin ve İsrail savaşına bu kadar çok karışmasına ben karşıyım şahsen. Hele ki bunu tam da Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yapıyor olması iyice sinirimi bozdu. Bugün paylaştığı fotoğrafta bile Atatürk'e çok küçük bir yerde yer vermiş. Ve yazdığı yazıda hiçbir şekilde ismini geçirmemiş. Yani yapmaya çalıştığı şeyi biz elbette anlıyoruz. Ama sen kabul etsen de etmesen de böyle bir coğrafyada barışı sağlayabilen tek adamdı bu adam. Türkiye gerçekten de çok güzel bir ülke aslında. Ha, ekonomik sorunlarımız var, evet, bunu inkar edemem fakat o da bu adam yüzünden. Başka suçlu aramaya gerek yok yani. Ekonomide N A S sisteminde bu kadar inat ettikten ve doları otuz yaptıktan sonra N A S sisteminden vazgeçip faizi yükseltmesinden de anlayabilirsiniz bunu. Yani adam bildiğiniz ekonomiyle oyuncak gibi oynadı ve kimse buna tepki dahi göstermedi. Erdoğan her ne kadar Atatürk'ün ismini unutturmaya çalışsa da ben bu adamın yüzünü her gördüğümde, sesini her duyduğumda Atatürk'e bir kez daha şükrediyorum. Çünkü biliyorum ki biz böyle bir coğrafyada onun sayesinde özgür bir şekilde yaşayabiliyoruz. Ve eğer bu ülke laik bir ülke olmasaydı Emin olun bu adam başa geldiğinde bize çok daha beterini yapardı. Şu anda abartmıyorum, eleştirdiğimiz için kellemiz bile giderdi. Zaten eleştiren insanları şu anda hapse de atıyor. Böyle acımasız bir adam şeriatla yönetilen bir ülkede neden insanları öldürmesin ki? Yapar mıydı? Bence yapardı. Dediğim gibi dostlar, Filistin'de yaşanan şeyler için ben de üzgünüm. Evet, masum insanlar ölüyor fakat bizim yapabileceğimiz çok da fazla bir şey yok ve bu milli bir olay değil. Bu yüzden de kimse kusura bakmasın, ben milli bayramımı şöyle coşkulu bir şekilde kutlamak istiyorum. Çünkü olmasaydı biz de böyle olurduk. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.